Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Kahvaltımı yaptım. Ocağım böyle kötü bir durumda. Şunları güzel cifleyeceğim. Bu lekeleri en güzel cif çıkarıyor. Şunlar temiz zaten. Ocağı temizleyeyim. Evi bugün süpürmeyeceğim. Bilmiyorum çarşıya gider miyim, bir kararsızım. Şu açtığım Biobellinda yağ kir çözücü var biliyorsunuz, sulandırdığım. Onunla güzel ocağımı temizleyeyim. Ondan sonra da neler yapacağıma karar vereceğim. Aslında bugün karnıyarık yapacaktım ama tavuğum daha var. O kadarcık tavuğu bitiremedik biliyor musunuz? O yüzden bugün yemek yapmayacağım sanırım. O yensin, yazık olmasın. Pazara da işte gideyim mi, gitmeyeyim mi, böyle bir muallakta kaldım. Açıkçası bugün hiçbir şey yapasım yok. Böyle pazara gidip züccaciye falan mı gezsem, ne yapsam bilmiyorum. Evde durasım yok. Bazen öyle oluyor ya hepimize. Bu da ne kadar köpürdü şu an. Herhalde sünger köpüklüydü. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor her şey? İnşallah iyidir. Şu yağlıkları da her sefer böyle dışından alıyorum. Zonguldak'ın köylerine falan kar yağmış. Eminim ki sizlerin oralarda da kar vardır. Birçok yerde kar yağmış çünkü. Hatta bugün Sibel Hanım'dı galiba. 20 santim kar bekleniyormuş falan diye yazmış. Tabii ki bakalım, yaşayıp göreceğiz hep beraber. Muhtemelen her tarafta yağmaz da yine soğuk yerlerde yağar diye düşünüyorum. Öyle işte arkadaşlar. Üzerimde bir ağırlık var bugün, anlatamam size. Uykumu da aldım ama hala böyle uykum var gibi bir garibim yani. Şimdi şöyle bir üstünden alayım. Ondan sonra, bu arada faturam geldi. Dün geldi de ben size göstermeyi unuttum. Onu göstereyim. Şaşırdım biraz. <laughs> Sehpalar için de çok doğru karar vermişsin diyenler var. Vallahi aynen öyle. Bakalım kısmet satılırsa olur. Ama satılmazsa şimdi bunlar da çok yeni. Yani bunlar hani eski olur da hadi vereyim tekrar alayım diyeceğim ama çok yeniler. Daha birkaç aylık. O yüzden eğer satılmazsa mecbur kalacak arkadaşlar. Sağlık olsun. Gittiği yere kadar. <laughs> Taşınırken inşallah kırılmazsa. Ne kadar sarsak da korkutuyor tabii beni onlar.
Daha çarşıya gideceğim de diyorum arabayla gitmesem mi, otobüsle mi gitsem. Pazarın olduğu günler otoparklar falan kalabalık oluyor ama bilmiyorum, bakacağım artık duruma göre. Evet, siyah ocak kabusu. Şöyle yapayım da oraları da sileceğim birazdan. Yağlıkları da yine bir değiştiririm. Öyle işte, buraları şimdi halledeyim. Birazdan tekrar yanınıza geleyim. Bu bezi ara ara soranlar var. Pella'nın bezi, memnun kaldım. Sadece şuralara falan takıldığı için ipleri çıkıyor arkadaşlar. Yoksa toz falan bırakmıyor. Benim kapaklar cam olduğu için özellikle ben oralar için ve ocak için almıştım. Hatta camda kullandığım falan ayrı böyle toz bezim. Ama dediğim gibi şey bırakmıyor. Güzel yani. Öyle, hadi bakalım.
Açtıkça yapışır yakana. Sordum aşka.
Evet, radyoyu buraya aldım. Sorarsanız şuraya koyuyorum. Radyonun frekansı çekmiyor. Niye öyle oldu bilmiyorum. Kahveliğimi değiştirdim. Makineye attım. Yaren böyle bu kadar kurabiye bırakmış. Niye bıraktı bilmiyorum. Ben hepsini alacak zannediyordum. Evet, sabah onları o hazırladığı için görmemiştim. Şimdi faturamı göstereyim arkadaşlar. Geçen ay sizlerle paylaşmıştım. Tam 690 TL, yani 700 TL diyorum artık ben ona. Aynı yaktım. 510 TL geldi. Yani bu sefer iyi geldi. Ha yine çok ama kışın yani normal. Ha bu da 40'ta yanıyor inanın. Ne 60 ne 50. Hep 40'ta yaktım sabit bu ay. Bakalım şimdi havalar soğudu tabii ki, 45 falan 50 yapar mıyız bilmiyorum ama 510 TL geldi. Elektriğim de geçen ay 250 gelmişti. Bu ay 200 geldi o da. Biraz biraz düşmüş yani. Bunda 200 TL fark etmiş. Bu da güzel bir şey. İnşallah umarım daha çok düşer. Zaten şurada yaz geliyor. Allah'ın izniyle birkaç ay rahat ederiz diye düşünüyorum. Öyle, ben bunu görünce şok oldum. Allah var, daha çok bekliyordum ama. Evet, buraları toparladım. Şimdi birazdan gidecektim ama ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle buzluktan mercimek çıkardım. Bir top kıyma çıkardım. Yemek yapmayacağım dedim ama güzel bir çorba yapayım. Yalnız ocağı pırıl pırıl yapıp da çorba yapandan ne diyeyim yani, kendime bazen böyle iki iş çıkarıyorum. Şimdi soğanı kavurdum. Gördüğünüz gibi kıyma çözüldü. Şöyle domates ekliyorum. Bunları ablam verdi. Benim yaptıklarım biberli biliyorsunuz. Şimdi salçasını da ekleyeceğim. Domates koyduğum için biber salçası ekleyeceğim.
Kavrulsun. Hemen haşladığım mercimekleri ekleyeceğim. Şu bütün kalmış. Karabiber, kırmızı biber ekleyeceğim. İndirmeye yakında eriştesini ekleyeceğim. Çorbam mis gibi hazır olacak. Şöyle tuzum buradayken tuz da ekleyeyim. Kaşığı az geldi. Kapıyı açtım şimdi hava alsın, soğan kokusu çıksın diye de buz gibi soğuk geliyor. Ev sıcak olunca insan dışarıyı da sıcak zannediyor. Şöyle kaşığın ucuyla biber salçası. Bim'den aldım. Fena değil. Ben senelerdir almıyordum. Şöyle kavuralım. Güzel kavrulsun bakalım. Baharatları ekleyeceğim. Saat 1.30 oldu ve çorbam hazır. Eriştelerini de ekledim. Zaten hemen pişti çünkü yeşil mercimek haşlanmıştı. Tereyağı ekledim. O da birazcık böyle köpürttü. O yüzden ara ara şöyle köpüklerini alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mis gibi oldu. Ben bunu böyle çok cıvık sevmiyorum. Erişteyi de çok fazla koymadım. Çünkü ağzını kapattıktan sonra birazcık daha şişecek zaten. Nasıl görünüyor? Harika görünüyor. Bunu Yaren yer mi? Yemez. Belki zorla bir tabak yedirebilirim diyorum ama karabiberini falan da ekledim. Şimdi 2 dakika sonra kapatayım bakalım. Üstümü giyindim, şapkamı falan taktım ki biliyorum dışarısı bayağı bir soğuk. Maskem de elimde. Şimdi gidelim. Dışarısı bana da iyi gelecektir inşallah. Çorbayı yaptım zaten. Telefon görüşmeleri de yaptım. Hadi gidelim bakalım. Hava rüzgarlı belli. Arabam orada. Bugün arabayla gitmeyeceğim arkadaşlar. Niyeyse arabayla gidesim yok. Birazcık bu sefer arka tekeri böyle dışta kalmış. Fark ediyor musunuz? Ama yine de güzel. Çıksam da çok rahat çıkardım da. Bugün dediğim gibi böyle hiç otobüsle gidesim var. Bugün bir garibim ya ben. <laughs> Ama pazar inşallah çarşı iyi gelecektir. Saç boyası da alacağım. Açılacağım. Çok soğukmuş ama yalnız. Otobüs hala gelmedi. Gerçi geldiğim çok olmadı da. Denizin güzelliği. Ben şimdi çarşıya indim. İnanın içim açıldı. Burası bayağı bir sıcak. Bizim oralar denize karşı olduğu için buz gibiydi. Şimdi ilk olarak boya almaya gideceğim. Saçlarım bayağı bir kötü. Belki bir iki güne kadar boyayamam ama evde en azından boyam olsun. Bakın giysi pazarı falan da var ama gider miyim bilmiyorum. Bir aklım anneme de çıkmak istedi ama ona sonra gideceğim. Makineyi öğrettim ama çok anlamamış galiba. Çamaşır makinesini. Seni beklerim Yeşim dedi. Öyle şimdi gidelim hadi. Şimdi elimde telefon ya, herkes dönüp bakıyor, Allah'ım bu kadın ne yapıyor diyorlar. Evet, pazarımız her zamanki gibi kurulmuş. Dönüşte belki uğrarız. Şimdi ilk olarak saç boyasına gideyim. Trafiği görüyorsunuz, gelirken felç bir durumdaydı bayağı. Pazar var ya bugün. Zonguldak'ın sokakları çok dar.
Ben burada sürersem her yerde sürerim diye düşünüyorum. Yazımızı da çekelim. Epeydir balık yok ya. Bakın orada da Demirci Çarşısı vardır. Çok eski bir çarşıdır. Orayı da bilenler bilirler. Şimdi şuradan boyamızı alalım. Sonra belki bir yerde çay içerim. Bugün size bol bol Zonguldak çekeceğim arkadaşlar. Milka Pastanesi. Her sabah buradan poğaça alırdık. Ortaokula giderken. Zonguldaklı olup da burada olmayan arkadaşlarım var. Size gelsin. Ben çok özlüyordum, bilmiyorum. Şimdi doya doya tadını çıkarmaya çalışıyorum. Yine gideceğim ama olsun. Olsun. Şu Arı Pastanesi'nde belki otururum sonra. Bir dolaşayım da. Bakın burayı da bilenler bilir. Yıkılıyor, boşaltıldı. Şimdi epeydir Züccaciye'ye gitmedik. Aksu'ya bir gidelim. Yeni neler gelmiş. Bu arada çaydanlığı bana al diyenler var. Alacağım, zaten 2 tane vardı. Ama BİM'e de bu hafta mı dedi arkadaş. Haftaya gelecekmiş. Hisar'ındı galiba. Ona da bir bakacağım. O yüzden acele etmiyorum ama alacağım yani. Çok yazan olmuş, sağ olun. Bu sefer bu aradaki Aksu'ya bakacağım. Üst kata bakalım değişik bir şeyler var mı? Ay şunlar ne güzel. Fındık ceviz kırıcı. Aynen. Hadi girelim. Evet, Aksu'nun internet satışı var mı diye soran arkadaşlarım. Başta Tuğçe'cim. Yok canım. O tepsiye de soğuk sudan bakacağım. Orada var mı kaldı mı inan hiçbir fikrim yok ama bana soruyorsunuz, yokmuş maalesef internet satışı. Sadece paylaşımları varmış, onu söyleyeyim de. Öyle işte. Bunları tamamladım ya böyle. Geçen Tuğba demişti şunlardan reçel için 3 tane al diye ama almadım. Başka bir şeyler var mı diye bakıyorum da. Bunlar da oluyor mu acaba? Bir ara yumurta olanları vardı onların. Yani yumurta kırılan. Bakalım, aynı şeyler galiba. Şundan Yaren almıştı babası. Ne güzelmiş bunlar. 35 TL. Kahve sunumlarında falan güzel olur ama.
Şimdi böyle kestirme olarak Emrah Çarşısı'nın çıkışından ana caddeye çıkalım. Bak teyze ne güzel söylüyor, kandıramazsın beni. <laughs> Evet, Emrah Çarşısı'nda çekeyim size. Bir kere çekmiştim zaten biliyorsunuz da. Şuradan çıkacağım. Bakın nereyi dedim, kendimi nerede buldum. Böyle tahinli helva canım istedi. Ben de Helvacı Ali'ye geldim. Babam da geldi tesadüf ama o yemedi. Tesadüf karşılaştık. Ya Zonguldak küçük arkadaşlar. Tam böyle helvayı alırken bir baktım babam geçiyor. Annemin kulaklığını gösteriyormuş. O kadar ısrar ettim ki gel beraber yiyelim. Yok kızım dedi. Benim babam dışarıda çok bir şey yemez. Benim işim de var, sen otur dedi. Adamcağız da şaşırmıştır bu kız ne yapıyor tek başına diye. Evet şimdi soğuk sudaki Aksu'ya da gideceğim. Oradan da pazara geçeyim hadi. Evet şimdi pazara geldim. Bir iki bir şey alacağım. Zaten çok alacağım yok. Ondan sonra da evime giderim yavaş yavaş.
10 lira Antep'in sarı bulguru var. 14 lira var, 13 lira var.
Kabaklar, ıspanaklar görüyorsunuz. Pazı 3 tanesi 10 TL. 5 lira, 13 lira, 4 lira pazı. Zılgıt düşmüş biraz. Ben 1 kilo havuç aldım 5 TL. Marulum var. Maydanoz var. Diyorum ya aslında çok eksiğim yok. Buranın patatesi güzel oluyor. Hem de pazarı gezeyim istedim. 10 lira ıspanak. Tereyağı bile var bakın. Ay bu dağ kekiği gibi. Yoksa bir şey deniyor buna. Neydi ya? Biberiye mi? Tam hatırlamadım. Maydanoz da 3 liraya düşmüş çok şükür. Çok güzel. Böyle görünce dayanamadım. İkisinden de yarım alıyorum. Pazardan geldim. Şimdi neredeyim? Eşcağızımın arabasına geldim. Böyle gelince kötü oluyorum ama yapacak bir şey yok. Arabasını çalıştırayım dedim. Gittiğinden beri hiç ellememiştim. Şimdi şöyle müziği de açayım. Bir 10 dakika çalıştırayım bakalım. Evet, arabayı çalıştırdım. Oradan A101'e gittim. Buğday ekmeği alacaktım. Kalmamıştı. Meyveyi de böyle oradan aldım. Şimdi eve gidiyorum. Aldıklarımı çekeyim, yerleştireyim. Akşam oldu zaten arkadaşlar.
Eve geldim, ellerimi falan hemen yıkadım. Şimdi aldıklarımı böyle tezgaha koydum. Yerleştireceğim. Yemeğim hazır da patlıcan var. Aslında haşlayıp da böyle kızartsam mı diye düşündüm. Balık gibi kızartıyoruz ya, bir kararsız kaldım ama bakacağım. Şöyle güzeldi. Çeri domatesle salatalık aldım. Aslında birazcık vardı ama ne bileyim alayım dedim, tekrar bir daha pazara gitmem. Karnabahar aldım, 10 TL'ydi. Salatalık 22 liraydı. Domates 12,5'tu. Ben böyle yarımşar kilo aldım. Havuç 5 TL'ydi. Arabada patatesimi bir amca sordu kaça aldın diye. 6 TL ama bakın orta boy ver dediğim halde maşallah kumpirlik vermiş ama o beyefendinin patatesi güzel oluyor. Zonguldak pazarının. Şöyle kilosu 30 TL'ydi. 15 TL'lik mantar aldım. Ya mantar çorbası yaparım ya kavurmasını yaparım. Yaren de ben de seviyoruz. Daha sonra pazardan aldıklarım bu kadardı. Hani çok da ağır olmasın, oradan taşımayayım istedim. Maydanoz falan, soğan, o tarz şeyler vardı. Mor lahana falan. 101'e gittim. Şöyle deveci armutu aldım. Onu Yaren çok yemiyor. Muz aldım. Yaren'e şöyle ayva aldım. Elma aldım. Portakal aldım. Ekmek aldım arkadaşlar. Meyveleri falan çok çok almıyorum artık. Bir de boyamı göstereyim. Artık bunu alıyorum şöyle. Ara ara soranlar oluyor. 4.40. Kuaför malzemeleri satan eski kuaför bir abimiz var. Ablam tanıştırdı beni. Ondan alıyorum. Eldivenlerim de burada. Aldıklarım bu şekilde. Böyle az gözüküyor ama 15, 15, patates 20 falan derken yine bayağı bir harcadım yani. Rabbim bereket versin, herkese alım gücü versin. Artık inanın arabada, çarşıda, her yerde pahalılık konuşuluyor. 5 liradan aşağı zaten bir şey yok. Burada da 5 liraya sadece havuç var gördüğünüz gibi. Evet, Allah sağlıkla yemeği nasip etsin. Şimdi yerleştireyim. Ondan sonra <coughs> hep beraber. Şimdi yerleştireyim. Birazdan tekrar buluşuruz inşallah. Aldıklarımı yerleştirdim. Bunu size baştan beri çekmek isterdim ama İsviçre'den Dilekçim, buradan selamlar gönderiyorum arkadaşıma. Onunla uzun uzun sohbet ettik. Tam otobüsteyken beni aradı. Açamamıştım. Daha doğrusu eve gelince arayacağım demiştim. Onunla konuştuk. Buradan öpüyorum kendisini. İnşallah bir gün gelirsin, buralarda seni gezdiririm diyor. Valla çok hevesim var ama inşallah diyelim. Kısmet. Patlıcanları böyle uzun uzun kestim. Tuzlu suda biraz beklettim. Haşladım. Çatalla böyle kontrol ediyorum. Eğer pişmişse hemen süzüyorum arkadaşlar. Daha önce tarifi vermiştim. Bugün biraz dağınık yaptım böyle. Daha sonra mısır unu döktüm, tuzunu döktüm, güzel harmanladım. Yağı döktüm, sıvı yağ. Hemen patlıcanları üzerine döktüm. Böyle kapakla çevirdim. Alt üst balık gibi, nar gibi kızartacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Çorbamız orada. Bakın dünkü tavuğu göstereyim size. Bayağı bir kaldı.
Bunu da birazdan ısıtacağım. Bugünkü menümüz böyle. Rabbim herkesin sofralarına bin bir bereket versin. Allah sağlıkla, huzurla yemeği nasip etsin inşallah. Bunun son halini inşallah unutmazsam, telefon çalmazsa göstereceğim sizlere. Tabii ki yaz patlıcanı gibi olmaz da. Hatta geçen sene ben haşlayıp da böyle buzluğa koydum. Kötü olmadı yani, fena değildi. Biz bunu fasulyeyle de yapıyoruz. Bezelyeyle yaparız. Çok güzel olur. İnşallah bir gün taze bezelye çıksın. Onunla da yaparız. Evet, patlıcanım hazır. Şimdi çorbamı falan da ısıttım. Sofrayı kuralım. Afiyetle yemeğimizi yiyelim bakalım. Evet, yemeği yedik ama boğazıma dizildi arkadaşlar. Böyle çok yiyemedim. Donuyorum şu an. Ev aslında sıcak ama bana böyle bir şey bastı. Elim ayağım buz gibi. Kalktığımdan beri çok çok iyi değildim. Hani ne kadar belli etmesem de evde durmak istemedim. Hatta bir ara anneme mi gitsem dedim ama sonra yarın veya öbür gün giderim dedim. Çünkü makineyi de çok anlamamış annem. Ben evdeyken konuşmuştum. Çarşıdayken ikinci kere Aksu'ya girdim. Diğer Aksu'ya. Orada sizlere çekim yapmadım. O ara annemi tekrar aradım. Hani babamı gördüm falan dedim. Biraz başım döndü, tansiyonum düştü dedi. Bak dedim, evham yapma. Ablamla da konuştum. Böyle evham, panik olduğun zaman doktor her gün içtiği sarı panik hapı var. Onu bıraktırdı ama bu evham zamanlarında içersin demişti. Bak onu alabilirsin anne dedim. O günde 2 kere alınıyor böyle panik halinde. Tamam kızım falan dedi. Konuştuk. Ben pazara gittim. Diyorum ya, hatta bir ara çıkayım dedim ama pazar göreceğim dedim. Arabayla da gitmedim biliyorsunuz. Eve geldim, sofrayı kurduk, yemeğe oturduk. Ablam aradı. Yeşo dedi, annem beni aradı dedi. O kadar dedi korktum. Dünya başıma yıkıldı bir an dedi. Ölüyorum, beni kurtar Şule diye aramış. Rıza ile Elif'e ulaşamamış. Beni zaten aramaz. Ben çok panik olduğum için annem beni aramıyor. Haber vermiyor öyle durumlarda. Ablam ne yapacağını şaşırmış tabii. Anne demiş sakin ol, panik atağın tuttu. Rahat ol falan. Hemen sarı ilacını iç demiş. Rıza ile Elif'i aramış. Onlar yanına gitmişler. Az önce ben de aradım. Sana kim haber verdi diyor. İlaçtan zaten 10 dakika sonra annem kendine geldi. Gelmiş daha doğrusu. Şimdi iyiyim kızım ama bir an ölüyorum zannettim diyor. Böyle bir ateş bastı diyor. Kötü olmuş yani. Böyle atak da epeydir geçirmemişti. Biz en son hocaya getirdiğimizde annem gayet iyiydi. Hatta hocaya dua etti. Allah senden razı olsun. İlaçlar çok iyi geldi dedi. Bu ara artık böyle canını bir şeylerimi sıktı. Ya da işte bir ilacı bırakmıştık. Şimdi ikincisini bıraktık. Ondan mı oldu? Bilmiyorum, bakalım ablam cildiye doktorunu ayarlamaya çalışacak. Benim aldığım randevu biraz geç oldu. Yok çünkü randevu yok. Bakalım ablam ayarlayabilirse bir iki gün içinde cildiyeye getireceğiz. Çünkü damla da kaşındırıyor diyor. Onu da işte içiyor ama hoca bu sefer cildiyeci görsün ona göre bana getirin demiş. Yoksa biz yarın hemen apar topar psikiyatriye getirecektik ama getiremiyoruz şu an. Bakalım cildiyeyi halledelim, ne diyecek, bu ilaç dokunur mu dokunmaz mı? Ona göre hemen psikiyatriye tekrar gideceğiz. Herhalde annemin ilaçları değişecek. Gayet iyiydi, sizler de görüyordunuz. Gayet iyiydi. Sadece bu ara uyku problemi var. İştahı falan azalmıştı.
O da normal diyorduk herhalde, vücudu ilaçlara alıştı diyorduk. Ama böyle olması yani inanın abartmıyorum, şu an elim ayağım buz gibi. Ben çok paniğim zaten yani böyle bir şey olacak eyvah. Hani niye böyle oldu? Sil baştan mı oldu? Tekrar mı kötü oldu? Böyle yarım saattir bayağı bir kötü oldum ama sesini duydum, gayet iyi. Bakalım yarınki durumuna göre yarın yanına giderim herhalde. Şu an Elif'le kardeşim oradalar. Öyle işte arkadaşlar ya ne diyeyim. Her an her şey bizim için. Allah beterlerinden saklasın. İnşallah yani böyle hani ilk zamanki gibi olmaz. Tek korkum şu an o tabii ki de. Öyle bunu da duyacakmışım ama bugün gerçekten bir sıkıntı vardı benim içimde. Buna yorayım. Allah beterlerinden saklasın. Burada da neler çektim inanın bilmiyorum ama kapanışımı yapayım. Evet, inşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Ara ara böyle modumuz olmuyor. Ara ara üzgün kapatıyoruz. Yani ben de isterim tabii ki böyle hani kimsenin canını sıkmamak ama burası günlük vlog. Kimi zaman gülüyoruz, kimi zaman ağlıyoruz. Her şey bizim için. Allah hepimizi beterlerinden korusun. Rabbim sağlık versin. Her şey olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah güzel haberlerle buluşuruz diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.